Şimdi kıyamete yakın küçük alametleri sayıyoruz. Bundan evvelki dersimizde biraz saydık. Şimdi devam ediyoruz. Kıyamete yakın bir zamanda kıtal, fitne çoğalacaktır. Yani öldürmeler, fitneler çoğalacak. Bid'atlar işlenip sünnetler terk olunacak. Şimdi şu anda birçok bid'atlar işleniyor, birçok sünnetler terk ediliyor. O zamana doğru süratla yaklaşılıyor. Neden? Çünkü öyle alimler çıkmışlar ki alimiz diye, alimliğiyle alakası yok. Adam vacibi terk ediyor, farkında değil. Yani vacibi, vacibi inkar ediyor, farkında değil. Sünneti inkar ediyor, farkında değil. Müstehabı inkar ediyor, farkında değil. Okumamış. Ama gel gör ki bir rütbe kapmış, vay doktormuş, vay doçentimiş, vay profesörmüş. Nasıl kaptıysa ondan sonra ahkam kesiyor. Yani kitapları açıp da sünnetlerin, yani bu sünnetler var mıdır, yok mudur? Sünneti beyan eden kitapları okumuyor. Okumadan, bir ihyayı okuyup anlamadan, bir verikayı okuyup anlamadan, nerede yani sen mesela ne zaman öğrendin sünneti? Sünneti bilen adam İmamı Ahmet Hanbel. Sünneti anlatmak için bir milyon hadisi ezber okuyor. Bugün ben alimim diyen adam bir Buhari yedi sekiz bin küsur hadis, dokuz bin hadis, bir Buhari'yi ezbere bilmeyen bir adamın sünnetten ne haber olacak? Peki konuşmasın mı? O Buhari'deki, Buhari'de sünnet olduğunu yazan bir şeyin, hayır bu sünnet değildir, bunun senedi doğrudur ama kendi yanlıştır diye sahtekarlık yapan insanlar, insanları saptıranlar, bunların cezaları o kadar ağır olacak ki, yarın inşallah Allahü Teala bunlara ceza ettiğini göreceğiz. Evet, şeyh suretinde, alim suretinde çıkacaklar, Deccal'ın vekilleri olarak insanları saptıracaklar. Ahir zamanda. Evet. İnsanları azdıracaklar. Zalimler çoğalacak. Cebren halkın malları alınacak. Halkın birbirine muhabbeti azalacak. Hak söyleyen ulemaya herke, ulemaya buğz edecekler. Hak söyleyen ulemayı sürmeye kalkacaklar. Yalnız Ulema dine o kadar saygılıdır ki farzları, vacipleri, sünnetleri başının tacı ettiği gibi bir farza, mesela setrul avrete, bir farza teferruattır diyen adam Deccal'ın ta kendisidir. Evet, ulemaya buğz edip sürmeye kalkacaklar. Gençlerde puşt, kadınlarda fahişe çok olacak. Günahla emredilecek. Yani günahla emredilecek adama daima günah tavsiye edilecek. Yani günah işlemek tavsiye edilecek. İçki içmek tavsiye edilecek. Kumar oynamak tavsiye edilecek. Zina etmek tavsiye edilecek. Faiz almak tavsiye edilecek. Yani Allah'ın emirleri ayak altına alınacak daha Türkçesi. Allah bir şeyi yasakladıysa onu serbest bırakacak. Allah bir şeyi farz kıldıysa onu da hiç oralı olmayacak. İşte bunlar kıyamet alametidir. Ondan sonra mamur mescitlerde tamamen harap haline geçecek. Adam mescide giriyor. Burası Allah'ın evidir. Burada konuşulmaz. Allah-u Teala'nın huzurunda edepli durulur demiyor. Bacaklarını uzatıyor. Telefonu alıyor. Ondan sonra hiç orası cami değil gibi cahillerin eline kalacak camiler. Şimdi namaz kılanları var ama öyle cahiller ki cehaletleri yerden göğe kadar çıkıyor. Nasıl? Allah'ın evinde iki kişi babasının evinde konuşur gibi konuşur. Ya Allah-u Teala orası Allah'ın evidir. Caminin huzuru, camide Allah'tan, Allah'ın kelamından başka bir şey konuşulur mu? Siz nasıl konuşuyorsunuz? Babanın evi mi orası? Git evinde konuş. İşte ahir zamanda camiye gelen adamlar böyle caminin adabını yıkacaklar. Evet. Ondan sonra kalıbı mümin olacak ama kalbi mümin olmayacak. Kalıbı bakarsın dört yüz lira sakalı var, bilmem nesi var, cübbesi var, şusu var. Kalıbı Müslüman fakat kalbi mümin değil. Kalbi mümin nasıl olmaz? Bir şeyin haram olan bir şeyde ufacık bir tereddüdü olan adamın imanı olmaz. Allah neye haram dediyse haramdır. Ufacık bir tereddüdün olsa tamam, senin imanın yok demektir. İmanda tereddüt istemez. Ufacık bir tereddüdün olmayacak. Tamam, haramsa haramdır. O kadar.
Beni Asfar dedikleri küffarın ehli İslam üzerine hücum etmesi ve cah cah namında bir zalim zuhur edip Anadolu'yu zulümle doldurması ve bir bölümü büyük alametlerdir ki onlar on birdir. Şimdi bu saydıklarımız küçük alametlerdir. Büyük alametler de on bir tanedir. Bir şimdi tutup da küçük alametler belki binlerce vardır. Biz birkaç tanesini örnek olarak kıyamet kopmadan evvelki küçük alametleri saydık. Şimdi bir de büyük alametleri sayacağız. Peygamber Efendimiz hem bu küçük alametleri birer birer kıyamete yakın şöyle olacak, kıyamete yakın böyle olacak, kıyamete yakın böyle olacak. Eğer bunları kabul etmezsen o zaman peygamberi kabul etmiş olmazsın. Çünkü peygamberin verdiği haberin hepsi doğrudur. Hiçbir tanesi eksik değildir. Senin kafan, mantığın ister kabul etsin, ister etmesin. Senin kafana, mantığına danışmıyoruz biz. İslam'da kafa mantık değil. İslam'da inanma mevzu bahistir. Peki bu kafayı, mantığı neye kullanacağız? Allah imanın hududunu çizmiştir. O imanın hududunu anlamaya çalışacaksın. Senin Allah-u Teala sana aklı, mantığı anlamak. İman hududu çizilmiş. Mesela kabir azabı haktır dediyse, filan şey haram dediyse, onun o haramın kötülüğünü anlamaya çalışacaksın sen. Filan şey farzdır dediyse onun ehemmiyetini almaya çalışacaksın. Akıl neye yarar? Farzın güzelliğini anlamak için. Haramın çirkinliğini anlamak içindir akıl. Sen haramın çirkinliğini anlamak için kullanmıyorsun. Haramı helal etmeye çalışıyorsun. Farzı hiç hesabına çıkartmaya çalışıyorsun. Bu akıl değil ki seninki. Evet, akılı onun uçu vermişler. Allah'ın koyduğu esasları anlamak için vermiş. Neymiş o esas? Bir şeye farz dediyse ne kadar ehemmiyeti var diye kafana çalıştıracaksın. Onun güzelliğini anlayıncaya kadar, kafana yerleştinceye kadar aklını çalıştıracaksın. Bir şeye haram dediyse onun çirkinliğini anlayıncaya kadar kafaya yerleştireceksin. Allahü Teala haşa ve kella bilmiyor mu onun haramı çirkin olduğunu da, yani sen onu güzel göstermeye çalışıyorsun. Çirkin çirkindir. Evet. Başta bu on bir taneden Deccal'in hurucudur. Deccal Horasan'dan çıkması gerekir. Horasan'dan çıkacaktır. Horasan biliyorsunuz İran'dan ötede. İran topraklarının bitimi noktasının bir İran'ın bir kısmı Horasan yeri. Ondan sonra Horasan'dan çıkması gibi Hazreti Adem Aleyhisselam'dan kıyamete varıncaya kadar Deccal gibi bir büyük bela yoktur. Demek ki Peygamber Efendimiz de haber verdi, bütün peygamberler de haber verdi ki Adem'den kıyamete kadar insanoğlunun başına gelen büyük belalardan Deccal kadar daha büyük bir bela gelmeyecektir. İnsanoğlunun ta Adem'den kıyamete kadar gelecek en büyük belası Deccal'dır. Her peygamber Deccal'dan korkutmuştur. Yani yüz yirmi dört bin peygamber geçtiyse yüz yirmi dört bini de Deccal'ın çıkmasıyla ümmetini korkutmuştur. Çünkü büyük bir beladır. Evet. Çünkü Deccal tanrılık davasında bulunacaktır. Allahü Teala onun tanrılık davada bulunması için istidraç verecektir. Yani ona muvakkat bir zaman için güç verecektir. Ki insanlar denenecek ahir zamanda. İmanı zayıf olanlar Deccal'ı görünce imanını kaybedeceklerdir. Ama imanı kavi olanlar Deccal onlara bir şey yapamayacaktır. Deccal en büyük imtihan nesnesidir. Cenab-ı Allah istidraç verir. Kafire de istidraç verir, Deccal'a da istidraç, istidraç verir. İlmiyle amil olmayan hocalara da istidraç verir. Yani sen onun başardığını görünce doğru zannedersin. Hayır. Her iş başaran doğru değildir. Allahu Teala onu istidraç için verir, azabının artması için verir. İşte Deccal da doğru değildir. Azabının artması için Cenab-ı Allah ona bazı imkanlar verecektir. Ondan sonra da insanları yanıltacaktır. Bu Deccal'ın arkasında İsfahan'dan yetmiş bin taylasanlı cuhut ona tabi olacaktır. Mekke ile Medine'den gayrı bütün şehirlere gireceklerdir. Küfür ile bütün şehirleri dolduracaklardır. Onlara tabi olanlar için göklere ve yerlere emredip yağmurlar yağdıracaktır. Yani ona kim, Deccal'a kim bağlı kalırsa Deccal emredecek, gökten yağmurlar yağacak, yerler yerden ot bitirecek. Deccal'a iman etmeyenler de yağmur da göremeyecekler. Ondan sonra ot yüzü de göremeyecekler. Deccal'a inanmaya mecbur olacaklar. Cenab-ı Allah öyle yapacak. Neden? İnanacaklar mı ki? Ama hakiki mümin bin kere ölür yine Deccal'ı kabul etmez. Açlıktan da ölür bin kere yine Deccal'ı kabul etmez. Onun için bak diyor ki e, tabi olan Deccal'e tabi olanlar için göklere ve yerlere emredip yağmurlar yağıp otlar bitip bolluk olacak. Ona tabi olmayanlardan da yüz döndürüp malları elinden alacak, kıtlık olacak.
Ondan sonra o Deccal yerin altındaki saklı mallara işaret edecek eliyle yerin altındaki bunlarca defn, ya yerin altına bunlarca saklanmış mallar, altınlar, gümüşler, madenler adamın işaretiyle meydana çıkacaktır. Defnolunan malları çağıracak. O mallar kovan arıları gibi, kovan arılarının beylerini gibi başına üşüştüğü gibi Deccal'in yanına cem olacaklardır. Dahi nice mesele haltiyet işleyecektir. Bir gözü kördür. İki gözünün arasında kafir diye yazılıdır. Bu yazıyı ancak müminler okur. kırk günde her memleketi gezecektir. O kırk günün evvelki günü bir yıldır. İkinci günü bir aydır. Üçüncü günü bir haftadır. Kalan günleri bir gündür. Böyle günlerde müminler artık saat hesabı namaz kılacaklardır. Uzun günlerde müminler beş vakit namazını saat hesabıyla tahmin edeceklerdir. Mesela kırk gün kadar olan bir günde iki yüz vakit namaz kılsalar gerektir saate bakarak. Ama Sure-i Kehf'in evvelinden on ayet bilen kişiler, bak Sure-i Kehf'in evvelinden on ayet bilen kişiler Deccal'ın şerrinden